Pastırma bir sanat işi, sergi işi. Bu sergiyi yaptığınız zaman, bu görseli sunduğunuz zaman ürün kıymetleniyor. YouTube'dan plaket aldık. Instagram'dan birçok kez teşekkür için mail aldık. Facebook'tan hakeza aynı. Ama biz sadece sosyal medyada sanatımızı yapıyoruz. Çıraklıktan geldiğimiz için ister istemez maddi bir yokluğun içinden geldik. Yani okumaktan ziyade biz pastırmacılık yaptık. Herkes yüzümüze güldü. Fakat hikayenin gerçeğini bizden dinlemedi. Adım Tolga Korkut, namı diğer Pastırmacı Tolga. 35 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. 8 yaşında babamızın sayesinde bir kasabın yanına çırak olarak verilmiştik. Sonrasında kasap ustamız bizi pastırmacı Ermeni bir ustanın yanına çırak olarak bizi gönderdi. Ve devamında 11 yıl boyunca bu ustamızın yanında hem çıraklığını hem kalfalığını hem de ustalığını yaptık. Aşağı yukarıda sektör içerisinde de 35 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Ustalarımızın yanında çalıştıktan sonrasında artık biz de kendi tezgahımızı açma hevesiyle birkaç girişimde bulunduk. Ama maalesef bunu becerememiştik. Pastırma tezgahını kuramamamız, pastırmacı dükkanını açamamamızın sebebi de çıraklıktan geldiğimiz için ister istemez maddi bir yokluğun içinden geldik. Yani okumaktan ziyade biz pastırmacılık yaptık. Birkaç yıl geçtikten sonra artık bunun bizim için kaçınılmaz bir son olduğunu, yani bir tezgahımızın, bir pastırmacı dükkanımızın olması gerektiğini hissettik ve aşağı yukarıda 20 yıldır işletmecilik yapıyoruz. Kasapla bizim aramızdaki farkı söyleyerek başlayalım. Kasap tüm eti alır, tamamen parçalar. Bizdeki de tam tersi. Hayvandan çıkabilecek kütlesel etlerin tamamını biz çıkarıyoruz. Ve bunların en kıymetli yerleri de sırt, bonfile, antrikot ve tütünlük dediğimiz kısımlardır. İyi pastırma içini çekmiş, tuzunu almış, nemini almış, kaliteli bir pastırmadır. Ve örnek diyorum, avucumuzun içine bastığımız zaman nasıl hafif bir şekilde bastığımızda böyle inceden bir oynuyorsa, etin içine bastığımızda da tüm bir pastırmaya hafiften oynaması gerekiyor ki etin yumuşaklığını ve kalitesini anlayalım. Hatta kaliteli bir ürünü 1, 2, 3, 4 kat yapıp ağzımıza attığımız zaman lokum kıvamında bu ürünü tüketmemiz gerekiyor. Herhangi bir sinir, herhangi bir leke pastırmanın içerisinde bulunmamalıdır. Kaliteli bir ette zaten kesinlikle leke ve sinir bulamazsınız. Az yağlı veya yağlı bir pastırma her zaman kalitelidir. Yurt dışından gurbetçilerimiz geldiği zaman özellikle yağsız pastırma istiyorlar. Ama yağsız et kesinlikle kaliteli olmaz. Sebebini de söyleyelim. Yağsız et genelinde kas grubunda bulunur. Ön kol ve arka but kısmında. But kısımları ve kol kısımları sinirli grup olduğu için biz kesinlikle yağsız pastırmayı önermiyoruz.
Yağlı pastırma veya az yağlı pastırma, antrikot veya tütünlük. Kesinlikle bundan şaşmayın. Aslında e-ticaret çok kafama yatan bir şey değildi ilk başlarda. Hiç görmediğin, tadına bile baktırmadığın ama sonrasında görmediğin bir insana mal satmanın nasıl bir duygu olduğunu aslında gerçekçi olmak gerekirse para kazanarak çok net bir şekilde hissettik. Ve ilk siparişi aldığımızda o kadar mutlu oldum ki inanamazsınız. Çünkü hayatında hiç görmediğin bir insana bir paketin içinde ürün gönderiyorsun ve karşılığında sana bir teşekkür mesajı geliyor. Bu beni gerçekten de çok gururlandırmıştı. Ben hayatımda 4 kere story kaldırdım. 4 kere. Yani attığım story'yi geri sildim. Sebebi de şu. Vatandaş bana yazıyor. Benden burada fotoğraf çektiriyor. Sonra gidiyor kendi sayfasına paylaşıyor. Ben kendi sayfama atıyorum attığını. Hani sizden gelenleri bir şey diye yazıyorum. Ondan sonra ekranı böyle tam ekran yapmıyorum da biraz böyle geriye çekiyorum. Yani ekranı küçültüyorum. Yanına bir karartı oluyor. Onun için 2 kere şey sildirdiler bana. Bizi paylaşmadın, küçük gösteriyorsun falan. Ya milletin algısı biraz farklı. Yani her konuda farklı düşünülüyor. E-ticarete başladıktan sonrasında aşağı yukarı bir yıl veya 2 yıl geçtikten sonrasında yurt dışından, özellikle de sosyal medyadan tanındıktan sonrasında birçok sipariş geldi. Bugün Avusturya, Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, İngiltere ve Amerika gibi birçok ülkeye kargo ile ürün gönderiyoruz. İş yerimizdeki tazeliği insanların mutfaklarına taşıyoruz. Ve emin olun bizlere yapmış oldukları yorumlar, göndermiş oldukları mesajları sizlerle paylaşmak isterdim ama yani hangi birini paylaşacağımı bile emin olun bilmiyorum. Paketleme ile alakalı sizlere şöyle bahsedebilirim. Yurt içinde de yurt dışında da aynı şey geçerli ama buz kalıpları ve köpük kolilerle gönderiyoruz. Ürünlerin tamamı vakumlu olduğu için havayla temasını tamamen kesiyoruz. Bu sayede ürünler iş yerimizdeki tazeliğinde sizlerin mutfaklarında oluyor. Oradaki ürünlerin tamamı füme ürünler zaten. Abi pastırma ikram edeyim. Madem bekliyorsun boş durma.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kastamonu mu Kayseri mi? Aslında biz yaptığımız mesleğin temsilcileriyiz. Bunu Türkiye'de kim yaparsa yapsın ama değerinde ve kalitesinde ustalıkla yapsın, hiçbir önemi yok. Ama Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde ta 1400'lü yıllarda Kayseri'deki çemenli bir etten bahsediyor. Yani bu günümüzdeki adıyla pastırma. Yani Türkiye'nin neresinde bu ürün meşhur diyorsanız, ben Kayserili olduğum için, bu işi de yıllardır yaptığım için Kastamonu'yla Kayseri'yi ayıran çok büyük özellikler var. Hatta şöyle diyebilirim. Biz aşağı yukarı 1 kilo civarında büyük bir bıçak kullanıyoruz.
Bunun sebebi de şu. Et belli bir oranla içini çektiği için büyük kütle bir eti ufak bir bıçakla kesme ihtimalimiz yok. Ve biz ürünü dilim halinde çıkarıyoruz. Yani ürünü parçalamıyoruz. Ama tam tersi Kastamonu'da aşağı yukarı 60 gram civarında bir bıçakla kesiliyor ve ürün tamamen parçalanıyor. Aslında şunu da unutmamak gerekiyor ki pastırma bir sanat işi, sergi işi. Bu sergiyi yaptığınız zaman, bu görseli sunduğunuz zaman ürün kıymetleniyor.
Siz isteyin, Tolga abi yollasın.
Sosyal medyada özellikle de Instagram, YouTube, TikTok ve Facebook gibi birçok platformda videolarımızı yayınlıyoruz. Ve aşağı yukarı bugün 1 milyon 700, 1 milyon 800 bin civarında bir takipçiye ulaştık. Tabii bizleri takip edenler bizim sanatımıza saygı duyduğu için, yaptığımız işleri gördükleri için ve doğru gördükleri için, işimizin dışında da başka bir şey yapmadığımız için saygılarından dolayı ve sevgilerinden dolayı bizleri takip ettiler. Bugün YouTube'dan plaket aldık. Instagram'dan birçok kez teşekkür için mail aldık. Facebook'tan hakeza aynı. Ama biz sadece sosyal medyada sanatımızı yapıyoruz. Şimdi şöyle ki adımız Pastırmacı Tolga ama sadece pastırmada satmıyoruz. Tabii ki iş yerimizde pastırmamızı, sucuğumuzu, Kayseri'nin yöresel ürünlerini, mantılarını satıyoruz. Ama uluslararası birçok ürünü de satıyoruz. Bugün adını bilmediğiniz belki birçok ürün bizim işletmemizde bulunmakta. Dana kotto, antrikot füme, brezola, gorgonzola, mortadella, isli et, kuru et, soslu et, sarımsaklı et gibi birçok et ürününü iş yerimizde bulunduruyoruz. Ve bu ürünlerin emin olun %85'ine yakını kesinlikle endüstriyel değildir. Eski, natürel, el işçiliğiyle yapılan ürünlerdir. Sadece bir kez gelip bu ürünlerin lezzetine bakmanız yeterli. Kayseri'ye geldiğinizde sizleri de iş yerimize bekleriz. Birçok dünya mutfağından ürünler sizlerle buluşacaktır. Siz isteyin, biz gönderelim.